Işıklar sizi gerebilir diyor, onu söylemiş. Bir daha güncelleme olursa bana göstermedik. Efendim oyundan ben kısaca bahsedeyim. Eğer ki roguelike türü oyunları seviyorsanız muhakkak oynamanız gereken bir oyun. Kendisi Steam'de şu an mevcut.
一緒に遊ぼう。
Karakter seçeneklerimiz var. Oyun ilerledikçe yeni karakterler de açılıyormuş. Ha, ben sadece şöyle bir inceleme yorumlarına falan baktım. Acaba dedim hani gerçekten dedikleri kadar güzel. Çünkü çoğu insan beğenmiş arkadaşlar. Çoğu insan beğenmiş. Hadi gelin bize şimdi ilk karakterle başlayalım.
一緒に遊ぼう。
Hammer vuruşu var diyor. İkincinin şuriken, bu uzakçıymış. Bu silah kullanıyor. Bu da uzakçı büyük bir ihtimal. Ama mod shift. Mod değiştirici diyor. Bak bir yumruk var, bir silah var galiba. Öyle anladım. Bir de oyunun icon olan, yani o masa üstünde gördüğümüz semboldeki karakter. Bunları çevirebiliyor musun sen? Spinky Shell. Bu kalkan galiba.
一緒に遊ぼう。
Tam bununla başlayalım ama ben önce kameramı bir tık küçülteyim. Aziz yine bana sinirlenmesin. Delta Force nasıl? Delta Force muhteşem arkadaşlar. Şu oyundan sonra olmazsa bir de ona gireyim. Bir de ona bakalım, hani bir gösterme amaçlı sizlere. Bildirim gelmedi yayının abi ya. Başka zaman gelirim, iyi yayınlar, sağ olasın Becir. Bu şey değil mi ya? Concordato. Bilmiyorum. Bilmiyorum. Gidelim. Bakın oyunda birden fazla bölge varmış. Daha doğrusu boss varmış. Geçe geçe gideceğiz. Bir daha belirtiyorum. Oyunun kendisi roguelike oyun. Hani bir Vampire Survivors diye bir oyun vardı. Onun gibi düşünün. Ha, mouse'un baktığı yöne vuruyor bu arada. Tipik bütün roguelike oyunların aynısı. Arkadaşlar buna benzeyen bir oyunda biz yapabiliriz bu arada. Hani bir deneriz ederiz nasıl yapılıyor diye. Normal vuruşumun dolum süresini kısaltıyormuş. Yaptığım bütün atakları %5 yükseltiyormuş. Bir de Holy Cross. Bu şimdilik can yenileme veriyormuş ama ilk levelde can yenilemeye gerek yok. Ben vuruşumu daha seri atmak istiyorum. Bunun ardı ardına geliyor lan. Kritik vuruş verir diyor. Kalkana... Ben direkt atak odaklı gideceğim ya. Kalkana gerek yok. Oyunda hızlı level atlanıyor yalnız. Ben hani zorluk modu gibi bir şey de görmedim. Alchemy Powder bütün hasarları, yok, gelen hasarları %10 azaltırmış. Yine hasar arttırıcı var. Magical Stopwatch, cooldown, dolum süresi azaltma veriyor. Hadi dolum süresi azaltma alalım ya. Zın zın vuralım anasını satayım. Ha bir dakika, özür dilerim. Siz göremiyorsunuz. Arkadaşlar şurada da aldığım özellikler listeleniyor bakın. Onların haricini alamıyor muyum ama? Ningu var, bir tane daha dash veriyormuş bana. Dash'i daha görmemiştim. Bir daha bakacağım ona. Long Sword atak arttırıyor diyor. Atak. Atak gidelim. Dash'i nasıl atıyorum ki? Ha, Space'de dash atıyorum. Shift bir işe yaramıyor şimdilik. O Nur Hanım gelmiş. Nur Hanım ayrılmayın. Bu oyundan sonra diğer oyunumuzun 3. bölümüne gireceğiz. Eğer işiniz varsa gidebilirsiniz de. <laughs> Çıkmayın hayır falan. Şu varilleri de merak etmiyor değilim. Ha, iyi ki defans vermemişiz. Çok da hasar almıyoruz ya. Gelen hasarı azaltır. Holy Loop. Unleash the Holy Light Orb the enemy rotating beam. Az düşmanlara karşı seken diyor şeyler atar. Güzel. Oo. Bu arada ben zaten can doldurma almıyorum arkadaşlar. Ben level atladığımda canım artıyor benim. Yani artıyor değil mi? Yenileniyor. Rastgele bir yerlerde su kaçağı oluşturur. Ve işaretlenen hedeflere hasar verir. Bu özel bir kartmış. Öz. Öz. Bütün atağı %5 arttıralım. Oğlum vur lan. Umarım sesi kısıktır ya. Ben duydum ama inşallah siz duymamışsınızdır. Evet. Kritik vuruş var. Air Blast. Baktığım yöne doğru diyor şey atar. Oo bak gördünüz mü? Yere vurduğumda bir de fırlatıyor. İki defa normal vuruşumu atıyormuşum. Kalkan geldiğine Special Ring. Şu yere düşen XP'leri toplama aralığımı arttırıyormuş. Gerek yok. Koşuyorum zaten. Allah ne oldu? İlla bana onu aldıracak ya. Bak daha uzak mesafeden topluyorum onları. Aga ben şimdiden zaten yenilmez oldum ya. Boomerang Dagger, Fireball. Launch Fireball at en yakın düşmana bir tane alev topu gönderir. Düşmanlara bıçak fırlatır. The fly certain distance before return. Aa, gelmeden önce de uçmaya devam eder diyor. Bu. Oy!
İki dagger atabiliyorum. Normal vuruşumun hasarını arttırabiliyorum. Bence hasar arttıralım ya. Çünkü ben zannetmiyorum ki hepsi böyle ezik olarak gelecek. <clears throat> 6 tane mi vuracak? Oy, bak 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 bak. Kademeli gidiyor, görüyor musun? Attığım bıçağın sayısını arttırır diyor. Tepemde dönen bu zımbırtının hasarı arttırırmış. Bir de bu su patlamasının vurduğu alanı yükseltiyordu. Yani iki kişiye falan etkileyecek. Ama ben bıçakları güçlendirmek istiyorum nedense. Ne oluyor? Boss geliyor galiba ama hadi o zaman kritik. Bana hatırlatın da bir daha Japon oyunu oynamayacağım. Ya abi. Ya buna başka bir ses ekleyemez misin ya? Long Sword. Bakın şimdi belki fark etmemiş olabilirsiniz ama şurada objeler var ya. Bu onların hasarını arttırıyor anlamına geliyor. Fountain var. Hadi şunu arttıralım artık ya. Şuradaki listeden de görebilirsiniz neyin ne olduğunu. Bu ne? Uy! Toplama aralığı Power Stone. Bütün hasarları %10 arttırır. Geçtim mi? Tamam. Kritik hasar. Long Sword, Boomerang Dagger'ın hasarını arttırır diyor. Toplama aralığına ihtiyacım yok ya. Ben yine hasar alacağım. Hala bitmedi oğlum oyun. Ben az önce ne kestim?
Hepsinin dolum süresini azaltma alalım. Daha seri vuralım ya. Zın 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 zın. Ya Allah'tan düşmanlar bir şey fırlatmıyor da çünkü benim üzerimde bir sürü şey dönüyor. Ya görmesi zor açıkçası birazcık ekranı. Marvel Rivals'ı da ben o yüzden sevmemiştim. Ya ben mi vuruyorum, düşman mı bana vuruyor belli değil yani. Bir long sword daha. Bu ne? Enteresan. Aga bu son level kaç? 10.000 mi? Kritik hasar arttırıcı. Yine hadi cooldown. Aa düşmanlar değişti bak. Allah ne oluyor? Allah dur. Ana bir dakika dur. Yine kullanmaz. Oğlum bayağı geldiler ya. Atak arttırma var, cooldown var. Yok ben cooldown gideceğim. Oğlum tövbe estağfurullah tövbe. Ulan diğer karaktere mi geçsem acaba? Ya boss'u da görmek istiyorum, o yüzden çok şey yapamıyorum. Normal atak mı bütün ataklar? Hadi bütün ataklar. Şu kırmızılar birazcık sıkıntı ya. Air Blast'tan bir tane daha veriyormuş. Kritik atma şansımı arttırıyor. Bir de cooldown'u %40 düşürüyor. Kritikle şunun arasındayım ya. Bir tane daha mı fazladan atsak? Ali hoş geldin. Neyse ki kulaklıkla dinliyorum. Ulan <laughs> Allah'tan benim de yanımda insan yok. Ne oynuyorsun lan falan diyecek bize. Hadi şu fırlattığı şeyden alalım ya. Şu bir mavi dalga atıyor ya, onun sayısı artıyor. Ama saçma atıyor. Neden arkaya atıyorsun ki? Ya abi vurmayın bak, çok strese giriyorum ya. Air Blast'ın efekt areası daha büyük geniş atacakmış. Yok hasar arttır. Hasar hasar hasar. Şuraya bir... Ne oluyor ya? Normal hasar. Şu ne? Can mı bu? Ona dokunmayacağım. Ha bu muydu lan gelen?
Bu kolay be abi. Aa, oy! Dur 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 dur. Biz şu pota yakın oynayalım ya. Çünkü ben bir tık taklaya gelecekmişim gibi hissediyorum. Boomerang Dagger'ın atağını arttırıyor diyor. Cooldown'ları azalt abi. Dur vurma dur, gözünü seveyim vurma. Bak. <laughs> Aa, öldürdüm onu. Şuraları bir temizleyeyim de. Hadi efekt area'yı arttıralım bir. Kritik atma aldık. Güzel. Air Blast'tan bir tane daha alalım. Oy, çok iyi oldu. Kritik %100. Tamam, can veriyormuş. O şeyi de öğrendik. Şunlar ne? Anlamadım. Oyunda para mara var bak. Tam öldürdüğüm yaratığı anladım da. Parayı çözemedim daha. Air Blast'ın atağı artar diyor. Bütün damage'leri arttırsın. Boomerang'ın atağı artar. Ha, bütün hasarı arttır ya. Ben var ya şu an çok dehşet bir şeyim. Gelin abi. Ben şöyle dursam bile keserim ya. Ben neden geziniyorum ki? Ha sadece şöyle bir şey toplayamıyorum. Hani toplamak için gezinmem gerekiyor. Fontaine'in hasar... Aa, hepsi hasar diyor. Şu da vuruyor. Şunu arttıralım ya. Şu bizim tepemize dönen şey de vuruyor çünkü. Bir de bayağı vuruyor. Ona da hasar verelim. Burada bir şeyimiz varmış, görmemişiz. Oo, freezing. Let's go. Artı 3 daha veriyormuş şu zımbırtıdan. O disco topuna döndüm ya. Damage abi. Oğlum bu elemanlar değişti mi? Ben mi yanlış görüyorum? Bunlar zor oluyor lan. Toplama aralığı alacağım bu sefer ya. İnsan sayısı fazla, toplayamıyoruz şeyleri.
Tövbe estağfurullah tövbe. Oğlum sakin olun lan. Panayır mı var oğlum? Gençler ölmüş olabilirim. Keşke birazcık da defans çıksaydık. Allah, bir de boss geliyor. Allah. Bu can potuna hala dokunmayacağım. Canım azken alacağım onu. Dagger mı arttırayım, şeyi mi arttırayım? Dagger'a daha hiç vermemişiz. Ayıp ya, Dagger'a ver. Valla bu hasar yemiyor mu yoksa? Allah bu ne? Oo, durun bakayım dayımın oğlu. Lan can potu neredeydi? Allah. Allah pazar. Allah o kim? Ne oluyor oğlum? <laughs> Ne oluyor? Bumerangımı arttırayım, toplamayı mı alayım? Cooldown'unu düşürür diyor. O 4 taneye çıkartacak. 4 tane ver abi. Bize bıçak lazım. Bıçak çok vuruyor. Ha, cam buradaymış. Sen şimdi nane yemedin mi? Oy! Let's go! Let's go! What is that? Unique özellik geldi arkadaşlar. Multi Air Blast. Compresses the sound air to unleash several air blast. O birden fazla ses bombası atıyormuş etrafa. Ne oluyor ya? Bu beni çok korkutuyor ha. Oy! Ben bitirdim oyunu ya. Abi bana şöyle bir uçma hızı verir diyor. O ne demek lan? Yok, cooldown lazım bana. Uçma hızı ne abi? Şurada bir yüzük var. Şunu da alalım. İyi ki almışım. İyi ki almışım. Fountain'in damage'ini arttırır. Uçma hızı. Ver hadi, uçma hızı ver ya. Oy. Oy. Bir özellik daha. Evet efendim, oyunumuzu gördünüz. Roguelike oyunların genelde hep sabit özelliğidir. Atağı çok fazla verirseniz böyle artık bir şey yapmanıza gerek kalmıyor. Ha, bir tek boss fight'ları güzel. Boss geldi zaman hareket etmeniz gerekiyor çünkü hani kafana tokmak vurmasın diye. Ama bak, eğer böyle bir şey yaparsanız bunlara mavi düşüyor bu arada.
Aa, alabileceğim şeyler azaldı lan. Sona eriştim demek ki. Dur bakayım şunları da bir keselim de. Bir boss daha geliyor. Gelsin abi. Gelsin. Sen misin? Bir dakika, ben gelsin demiştim ama gelmese de olurmuş ya. Aa, öldü. Ne oluyor ya? O hepsini alabiliyormuşum. Bayağı büyük su patlaması şeyi çıkartıyormuş ve daha büyük alana hasar verir diyor. Alalım. Oy. Dö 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 dö. Dö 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 dö. Tamam, artık diyor otomatik toplama şeyine geldin diyor. Okey, G mi diyeceğiz? Küçük küçük canımın artmasına tıkla dedim. Ya toplanabilecek her şeyi topladım ya. Artık diyor ki çok bir şey yok. İstersen diyor para toplamayı otomatikleştir. İstersen diyor şey yap. Ekran mı büyüdü, ben mi yanlış gördüm lan? Allah, ne oluyor? Aha, boss bu. Woo! Bak dash önemliymiş oyunda ya. Ben bunu da alırım dayıoğlu. Bunu da alırım ben. Ne oldu? Aa lan, oraya şey atıyormuş. Özür dilerim. Ya bizim karı neden bağırıyor diyorum ya. Oy, ey, ey, ey. Allah'tan çok vurmuyorlar ya. Vazgeçtim.
Abi. Kampa geri dön. Okey. Yeni harita açtın diyor. Onu yaptın bunu yaptın diyor. Tamam canım. Okey canım.
一緒に遊ぼう。
Şimdi şu köpeği almak istiyorum. Kız bizi birazcık korkutuyor çünkü. İkinci haritamız açık mı? Ne? Açık demiştin. Ha buradaymış. Ha orman haritasının devamı varmış daha. Ya güzel yapmış. Sadece şu her karakterin kendine has isimlendirmesi var. Mesela yine aynı şeyleri veriyorlar. Damage yansıtma var bunda da. Bir de dolum ne? Temporary Shroud. Yo özür dilerim. Ben bunu az hasar alma diye görmüşüm ama bu hasar yansıtma Temporary Shroud. Bu ne demek ki? Göremiyorum. Aa reroll da atabiliyormuşum. Bunu hiç görmedik ya. Kaç istiyor? Bir tane. Lightning geldi. Öz. Bottled Lightning. Bu da iyiymiş. Efendim oyunumuzu en azından gösterdik. Bence bu kadarlık iyidir. Oyunu beğendiyseniz ha çok da oynarsam şey olmasın. Böyle sizin şevkiniz kaçmasın. Dediğim gibi Steam'de oyun mevcut. Roguelike bir oyun. Hani keyif veriyor mu? Boş zamanda idare eder. Çok da oynatır mı bilmiyorum ama hani yine de beğenmedim değil. Bak kaç dakika oldu bakalım. 25 dakikadır oynamışız efendim.